Bu dersimizin konusu çember ve daire. Çember, eni ve boyu olan, kalınlığı olmayan kağıt parçasına bir nokta çiziyoruz. Bu noktaya eşit uzaklıktaki noktaların oluşturduğu şekile çember deniliyor. O noktasına çemberin merkezi denir. Çemberin merkezi ile çember üzerindeki herhangi bir noktayı birleştiren doğru parçasına çemberin yarıçapı deniliyor ve küçük r harfiyle gösteriliyor. Çemberde merkez açı ve çember yayı. Çemberde köşesi çemberin merkezinde olan açılara merkez açılar denir. Şekilde A O B açısının köşesi çemberin merkezinde olduğundan bu açı merkez açıdır ve bu şekilde gösterilir. Çember üzerindeki iki nokta arasında kalan parçaya yay adı verilir. Şekilde çemberin üzerindeki A B noktaları arasında kalan yaya A B yayı denir ve bu şekilde gösterilir. Açıların olduğu gibi yayların da ölçüleri, ölçüleri vardır ve dereceyle ölçülür. Çemberin tamamı üç yüz altmış derecedir. Bir çemberde merkez açının ölçüsü ile gördüğü yayın ölçüsü birbirine eşittir. Ne demek istediğimizi bir soru üzerinden bakalım, anlamaya çalışalım. Yandaki şekilde A O B merkez açısının ölçüsü altmış derecedir. A B yayının ölçüsü de on iki x ise A şıkkında x kaç derecedir diye sormuş. B şıkkında A T B yayının ölçüsü kaç derecedir diye sormuş. Şimdi bakalım. Evet, şekilde A O B açısının köşesi çemberin merkezinde olduğu için bu bir merkez açıydı. Ne demişti kuralda? Merkez açıyla gördüğü yayın ölçüsü birbirine eşitti. O zaman altmış ile on iki x'i birbirine eşitliyoruz. Buradan x eşittir beş geliyor. A şıkkımızın cevabını bulmuş olduk. Gelelim B şıkkımızın cevabına. Şu A B yayının ölçüsünü on iki çarpı beşten altmış olduğunu biliyoruz. Bir çemberin tamamı üç yüz altmış dereceydi. üç yüz altmış dereceden altmış dereceyi çıkarırsam üç yüz derecede A T B yayının ölçüsü olarak bulunur.
Çemberin ve çember parçasının uzunluğu. Çemberin yarıçapı R ise çevresinin uzunluğunun iki pi r formülünden hesaplanacağını daha önceki derslerimizde görmüştük. Hem hatırlatmak hem pekiştirmek amacıyla bir örnek çözelim. Örnek, çapının uzunluğu on iki santim olan çeyrek çemberin uzunluğunu bulalım. Çapının uzunluğu on iki santim ise yarıçapının uzunluğu on iki bölü ikiden altı santimdir. Çemberin uzunluk formülü iki pi r idi. Formülde verilenleri yerine yazarsak iki, pi gördüğüm yere üç yazacaktım, üç, r gördüğüm yere altı yazacaktım, altı, iki kere üç altı, altı kere altıdan otuz altı santim çemberimin uzunluğu. Ama bana çemberin uzunluğunu değil, çeyrek çemberin uzunluğunu sormuş. O yüzden bulduğum otuz altıyı dörde bölüyorum, dokuz santim. Her zaman tüm çemberin uzunluğunu sormak zorunda değil. Bazen de R yarıçaplı alfa merkez açılı bir çemberde bu merkez açının gördüğü çember yayının uzunluğunu sorabiliyor. Bu çember yayının uzunluğu formülü de iki pi r alfa bölü üç yüz altmış ile hesaplanıyor. Örnek üzerinden görelim. Örneğin A B yayının uzunluğunu soruyor. Birinci yol olarak formülden gidelim. Formülümüz iki pi r alfa bölü üç yüz altmıştı. Verilenleri yerine yazalım. iki çarpı üç. R gördüğüm şey yarıçaptı. altı santim olarak soruda verilmiş. Alfa aradaki açımda kırk derece verilmiş. Sadeleştirme yapalım. kırkı kırka böldüm bir. üç yüz altmışı kırka böldüm dokuz. iki kere üç altı. altı kere altı otuz altı. otuz altı bölü dokuzdan A B yayının uzunluğu dört santim gelmiş oldu. İkinci yolda oran orantı yardımıyla yapacağız. Nasıl yapacağız? Öncelikle tüm çevre uzunluğuna ihtiyacım var. iki pi r'den tüm çevre uzunluğunu bulalım. iki çarpı üç çarpı altı. iki kere üç altı, altı kere altı otuz altı santim. Bu tüm çevrenin uzunluğu. Yani otuz altı santim. O zaman oran orantımı şöyle kuruyorum. üç yüz altmış derecede, çünkü çemberimin tamamı üç yüz altmış dereceydi. üç yüz altmış derecede otuz altı santimse kırk derecede kaç santimdir?
Derece azalmış. O zaman uzunluk da azalacak. Doğru orantı. kırk ile otuz altıyı çarpıp üç yüz altmışa böldüğümde cevabı bulabilirim. Ya da üç yüz altmışı neye böldüğümde kırk gelir? dokuza. O zaman otuz altıyı da dokuza bölüyorum. Soru işaretim dört santim. Yani A B uzunluğum dört santim. Geldik diğer bir örneğe. Burada da bize çemberin çevre uzunluğu kaç santimdir diye soruyor. Çemberin çevre uzunluğunu bulma formülü iki pi r'ydi. Ama iki pi r'de R yarıçap bana yarıçap verilmemiş. İlk önce benim yarıçapı bulmam gerekiyor. Yarıçapı da öncelikle formülden bulayım. Birinci yolum formül olsun. Formülü yazayım. iki pi r alfa bölü üç yüz altmış. Verilenleri formülde yerine yazmam gerekiyor. iki, pi gördüğüm yere üç yazdım. R'yi bilmiyorum. Alfam yüz yirmi derece. Bu benim yay uzunluğumun formülüydü. Yay uzunluğu da bana on altı santim verilmiş. Şimdi buradan R'yi bulmam lazım. Yine sadeleştirme yapayım. yüz yirmi yüz yirmiye böldüm bir. üç yüz altmışı yüz yirmiye böldüm üç. Hatta bir daha sadeleştirme yapayım. üçü üçe böldüm bir. üçü üçe böldüm bir. iki R on altıymış. iki R on altı ise R sekizdir. Yani yarıçapım sekiz. Artık yarıçapı bildiğim için iki pi r'den çevre uzunluğunu bulabilirim. iki pi r'de yerine yazıyorum. iki çarpı üç çarpı sekizden altı kere sekizden kırk sekiz santim çevre uzunluğuymuş. İkinci yol yine oran orantıdan. Diyorum ki yüz yirmi derecenin gördüğü yayın uzunluğu on altı santimse üç yüz altmış derecenin gördüğü yayın uzunluğu kaç santimdir? Derece artmış. O zaman yayın uzunluğu da artacak. Doğru orantı. üç yüz altmış ile on altıyı çarpıp yüz yirmiye bölmem gerekiyor. Ya da yüz yirmiyi kaçla çarparsam üç yüz altmış olur? üç ile. O zaman on altıyı da üç ile çarpıyorum. Yine cevabımı kırk sekiz santim buluyorum.
Daire. Daire, çember tarafından sınırlandırılan düzlem alana daire deniliyor. Dairenin ve daire diliminin alanı. Dairenin yarıçapı R ise alanının pi r kare formülünden hesaplanacağını daha önceki derslerimizde görmüştük. Hem hatırlatmak hem pekiştirmek amacıyla bir örnek çözelim. Örnek, yarıçapının uzunluğu on altı santim olan yarım dairenin alanını bulalım. Şimdi dairenin alan formülü pi r kareydi. Formülde verilenleri yazalım. Pi gördüğümüz yere üç yazalım. R yarıçaptı. R gördüğüm yere on altı yazarsam on altının karesi olur. İşlem önceliği gereği önce on altının karesini alıyorum. iki yüz elli altı. iki yüz elli altıyı üç ile çarpıyorum. yedi yüz altmış sekiz santimetre kare. Bu bulduğum yedi yüz altmış sekiz santimetre kare tüm dairenin alanı. Ama benden yarım dairenin alanını istemiş. O yüzden yedi yüz altmış sekiz santimetre kareyi ikiye bölüyorum. üç yüz seksen dört santimetre kare buluyorum. Her zaman tüm dairenin alanını sormak zorunda değil. Bazen R yarıçaplı alfa merkez açılı bir dairede bu merkez açıya sahip daire dilimin alanı da sorabiliyor. Bu daire dilimin alanını pi r kare alfa bölü üç yüz altmış formülüyle hesaplıyoruz. Örnekler üzerinden görelim. Bir daire diliminin alanını soruyor. Birinci yol olarak formülden gidelim. Formülümüz pi r kare alfa bölü üç yüz altmıştı. Verilenleri formülde yerine yazalım. Pi gördüğümüz yere üç yazalım. R yarıçaptı. Yarıçapımız soruda yirmi beş verilmiş. O zaman yirmi beş çarpı yirmi beş diye yazalım. Alfa derecemizdi. Derecemiz yetmiş iki verilmiş. yetmiş iki bölü üç yüz altmış. Şimdi sadeleştirmeleri yapalım. yetmiş ikiyi yetmiş ikiye bölsem bir. üç yüz altmışı yetmiş ikiye bölsem beş. beşi beşe bölsem bir. yirmi beşi beşe bölsem beş. üç kere beş on beş. on beş kere yirmi beş üç yüz yetmiş beş santimetre kare. Yani bu daire diliminin alanı üç yüz yetmiş beş santimetre kareymiş. İkinci yolda yine oran orantıdan olsun.
İlk önce tüm alana ihtiyacım var benim. Oran orantıyı kurabilmem için. Tüm alan pi r kareden bulunuyordu. Pi üç, R yirmi beş. O zaman yirmi beşin karesi. İşlem önceliği gereği önce yirmi beşin karesini alıyordum. altı yüz yirmi beş. üç ile altı yüz yirmi beşi çarparsam bin sekiz yüz yetmiş beş santimetre kare. O zaman üç yüz altmış derece bin sekiz yüz yetmiş beş santimetre kare ise yetmiş iki derece kaç santimetre karedir diyorum. Derece azaldıysa alan da azalacak. Doğru orantı. yetmiş iki ile bin sekiz yüz yetmiş beşi çarpıp üç yüz altmışa bölmem gerekiyor. Ya da üç yüz altmışı neye bölersem yetmiş iki olur? beşe. O yüzden bin sekiz yüz yetmiş beşi de beşe bölüyorum. Ve cevabımı yine üç yüz yetmiş beş santimetre kare buluyorum. Diğer bir örneğime geçelim. Burada da verilen daire dilimin alanını otuz iki santimetre kare olarak vermiş. Bana O A uzunluğunu soruyor. O A uzunluğumla O B uzunluğum yarıçaptı. Yani benden yarıçapın uzunluğunu istiyor. Şimdi formülümüzü bir yazalım. Formülümüz pi r kare alfa bölü üç yüz altmıştı. Bu daire diliminin alanının formülüydü. Daire diliminin alanı da bana otuz iki santimetre kare olarak vermiş. Yine verilenleri formülde yerine yazalım. Pi gördüğüm yere üç alın dediği için üç yazdım. R'yi bilmiyorum, R kare. Alfa altmış derece olarak verilmiş. altmış bölü üç yüz altmış eşittir otuz iki. Sadeleştirme yapalım. altmışı altmışa böldüm bir, üç yüz altmışı altmışa böldüm altı. otuz iki ile altıyı çarpıp üçe bölmem gerekiyor R kareyi yalnız bırakabilmem için. O zaman R kare eşittir otuz iki ile altıyı çarptığımda ve üçe böldüğümde altmış dört geliyor. O zaman kimin karesi altmış dörttür dediğim sorduğumda R'yi sekiz buluyorum. Çünkü sekizin karesi altmış dört. O zaman yarıçapı sekiz bulmuş oluyorum. Yani benden istenen sonuçta sekiz santim.